Gülam!
Aa! Ne oluyor ya? Yangın mı çıktı?
Çıktı çıktı. Yangın çıktı. Cehennem ateşlerinde yanacaksın, haberin yok. Kalk hadi kalk kalk. Kalk yahu. Hadi.
Dur ya, nereye gidiyoruz?
Mahidevran Sultanımız gönderdiler beni. Seni görmek istiyorlar.
Ne olmuş ki? Ne kabahat işlemişim uyurken?
Orasını bilmem. Demek ki uyurken ahlaka mugayir rüyalar görmüşsün.
He, top devirdim. Sana ne?
Hadi hadi yürü yürü.
Yahu dur be adam. Koskoca sultanın karşısına böyle mi çıkacağım? Kellemi mi aldıracaksın benim?
Ha, esasında güzel olur ha. Bak şöyle hamam tası mübarek. İçini doldururum, asarım duvarıma, sabahtan akşama kadar bakar dururum. <laughs> Sus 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 sus, çalavut Allah.
Asıl sen o kara mabadını duvara as da kıs kıs gül. Terbiyesiz.
Sen konuşma, ben bana batma dedim sana.
Ağzını burnunu dağıtırım seni.
Zakanabut.
Terbiyesiz.
Vallahi asarım.
Hele ben sır bir dene.
Vallahi derim. Vallahi.
Sultanım. Hürrem Sultan.
Esma, ne oldu? Yoksa Cihangir?
Yok sultanım, şehzadelerimiz iyi.
Mişima nerede? O mu hastalandı?
Hepsi iyiler sultanım. Beni hizmetinizden almışlar. Şifahaneye yolluyorlar. Mahidevran Sultan'ın emri dediler. Sadece ben değil, herkesin yeri değişmiş.
Çocuklar uyuyor mu?
Evet sultan.
Sen başlarından ayrılma. Hemen kıyafetlerimi getir.
Hayırlı sabahlar sultanım. Beni emretmişsiniz.
Sen dışarıda bekle Sümbül Ağa.
Elbette. Sultanım bu arada emrettiğiniz gibi cariyeler toplanıyorlar.
Güzel. Akşama kalmadan hepsi gitmiş olsun.
İnşallah.
Neler yaptığını biliyorum Gülağa. Hürrem'in bütün pis işleri senden soruluyormuş.
Sultanım.
Sadece bununla kalsan iyi. Çarşı pazardan aldığın rüşvetin haddi hesabı yok. Bütün esnafı haraca bağlamışsın.
Allah kuru iftiradan saklasın sultanım. Ne rüşveti ne aracıymış ki?
Yalan konuşma Gülağa. Esnaf senden şikayetçi. İşte burada. Kendi elleriyle yazmışlar yaptıklarını.
Tövbe tövbe. Ben rüşvet almadığım için onu yazmışlardır, bana düşman olmuşlardır. İnanmıyorsanız ağalara, kalfalara sorun sultanım.
Sadece esnaf değil. Birçok harem çalışanı da senden şikayetçi. Senin korkundan iş yapamaz olmuşlar.
Bu bir tertip sultanım. Vallahi oyun ediyorlar bana, İnanın.
Kes sesini. Ağalar! Götürün şunu kapatın bir yere. Cezasını en ağır şekilde çekecek.
Sultanım iftira ediyorlar, ne olur. Ne olur inanın bana sultanım. Ben bir şey yapmadım sultanım.